Cani ve İl çok iyi arkadaş. Gerçekten iyi arkadaş. Cani ve İl.
Johnny! Johnny, Johnny, Johnny. Ne yapıyorsun Johnny?
<laughs> Yaptığım hiçbir şey yok.
Peki bu ne Johnny? O bir porno mu Johnny?
Ben öyle şeylere bakmam.
Peki o zaman ver bakayım.
Ee, hayır.
Sen pornoya bakıyorsun Johnny! Pornoya!
Yok, bakmıyorum.
Ayağa kalk Johnny.
Yok.
Ayağa kalk Johnny. Kalk.
Johnny.
Evet.
Ayağa kalk hemen şimdi.
Yok. Ah, dur dur ağlama ağlama.
Johnny!
Aa,
Sen yemeklere bakıyor musun Johnny? Bana yalan söylemedin.
ee, tabii yalan söylemedim.
Yemeklere bakıyorsun. Yemeklere bensiz bakıyorsun Johnny!
Hayır hayır hayır.
Görüşürüz Johnny! O bensiz pornoya bakıyor yine. Johnny!